Bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde Polar Array yani kutupsal dağıtım ya da dizeleme komutundan bahsedeceğim. Polar Array komutuna girdikten sonra diğer array komutunda olduğu gibi öncelikle nesneyi seçiyor ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi burada bir daire etrafında dağıtım yapacağımız için ben daire merkezini işaretliyorum. Otomatik olarak parçalar bu daire merkezine göre dağıtılmış oluyor. Şurada Items bölümünde dizelenecek adet bölümünü görüyoruz. Daha sonra alt tarafında otomatik olarak buradaki açı değeri beliriyor. Yani her bir parçanın daire etrafında kaçar derecelik açılarla dağıtılacağını görebiliyoruz. Buradan da istersek değişiklik yapabiliriz. E, ya da parça üzerinde ne kadar derecede dağıtım yapılacak, üç yüz altmış derece mi, yüz seksen derece mi ya da iki yüz yetmiş derece mi şeklinde seçim gerçekleştirebiliriz. Ya da buradaki kontrol noktalarını da kullanabiliyoruz. Ben yine üç yüz altmış derece diyeyim ve tam daire etrafında dağıtılmış olsun. Burada yine parçalar arasında ne kadar boşluk kalacağını ekranda görmüş oluyoruz. Ekranın burasında bulunan Associative özelliği sayesinde parçaların e, dizelemeye ilişkisini e, sağlayabiliyoruz. Bir bağlantı sağlayabiliyoruz. E, hatırlayacak olursanız daha önceki dersimizdeki komutta Rectangular Array üzerinde parçaları patlatarak birbirinden ayırmıştık. Burada istersek Associative özelliğini kapatarak parçaları birbiriyle ilişkili olmadan dizelemeyi tamamlamış oluruz. Bu aktifken parçalar birbiriyle bağlantılı olacaktır. Ee, devamında Rotate Items bölümü var. Burada eğer ki Rotate Items aktif ise parçalar döndürülürken, e, dağıtılırken ya kendisi de daire parça, e, üzerinde döndürülmüş olacaktır. Rotate Items'a bastığımda bakın parçalar dönüyorlar ve buradaki merkeze dik olacak şekilde şu anki konumu neyse ona göre dağıtım işlemini gerçekleştiriyor. Associative aktifken bunu seçtiğimde bakınız göreceğiniz üzere dizeleme sonrasında parçaların hepsi birbiriyle ilişkili. Çünkü Associative açıktı. Bunu e, kapalı halde yapmış olsaydım explode komutunda olduğu gibi şöyle her biri ayrı ayrı birbiriyle bağlantılı olmayacak şekilde e, dizelenmiş olacaktı. Bunu unutmamak lazım ki Associative özelliği kapalı ise parçaları üzerine tıkladığınızda tekrar dizeleme ayarlarına geri dönemiyorsunuz. Bunları silip yeniden dizeleme işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Eğer ki bir revizyon olacaksa tekrar array komutuna buradan giriyorum ama benim buradan seçeceğim polar array olacaktı. Şunu seçtim. Enter tuşuna bastım. Daire merkezini işaretledim ve dizelemeyi gerçekleştirdim. Close Array butonuna basarak dizelemeden çıkmış oldum. Evet, bu dersimizde sizlere dairesel kutupsal bir dizeleme komutu olan Polar Array komutundan bahsettim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.